Hollandalı genç iş adamının büyük başarısı. Sıfırdan patronluğa uzanan muhteşem bir hayat hikayesi. Hollanda'nın öncü restoran tedarikçisi JILPAQ'ın patronu Faruk Halıcı ile yaptığımız röportajın ikinci bölümünü getiriyoruz ekranlarınıza.
Geçen hafta sizlere Hollanda merkezli JILPAQ grubu tanıtmış ve grubun yöneticisi Faruk Halıcı ile yaptığımız röportajın ilk bölümünü getirmiştik ekranlarınıza. Bu haftada hem grubu tanıtmaya hem de genç ve başarılı iş adamı Faruk Halıcı ile olan röportajımıza devam ediyoruz. Hazır döner, lahmacun, dürüm ve gıda ambalajı gibi ürünlerin toptancılığını yapan JILPAQ Grup, Hollanda'nın Tilburg kentinde faaliyet gösteriyor. Grubun sahibi ve yöneticisi genç iş adamı Faruk Halıcı, aynı zamanda Hollanda Türk İş Adamları Derneği HOTİAD'da yönetim kurulu üyesi.
Türkiye'de e, elektrik e, mezunuyum. Endüstri Meslek Lisesi e, elektrik bölümü mezunuyum. Sonra Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi Yönetim Organizasyon e, bölümünde okudum. E, Hollanda'ya geldikten sonra da e, orada tabii ticaretle de e, ilgiliydim. üç beş arkadaş bir araya gelip e, bir şirketi e, çalışan, var olan bir şirketi devralmıştık o dönemde. Sonra biz bunu tekrar sıfırdan başlatarak, e, geliştirerek bu noktaya getirdik. HOTİAD çok önemli bir e, oluşum. Orada e, Hollanda'da e, ciddi anlamda e, iş yapan değerli iş adamlarının bir araya geldiği bir çatı kuruluş. Hollanda'daki e, Türk toplumunun, Türk toplumundaki Türk iş adamlarının bir araya getirmiş olduğu bir sivil toplum örgütü. Bu orada oluşturulan sinerji çok büyük. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişim sürecinde HOTİAD çok e, iyi bir misyon üstlendi. Bunu çok iyi bir şekilde e, sivil toplum örgütlerine, Hollandalı kurum ve kuruluşlara, Türk toplumlarına anlatıyor ve bu çalışmayı e, götürüyor.
Faruk Halıcı, Türk toplumunun Hollanda'ya ekonomik bir yük değil, artı olduğu görüşünde.
Hollanda'da on iki bin beş yüz işletme var. Bu e, işletmenin beş nokta beş, beş buçuk milyar euro gibi bir e, cirosu var. E, ve biz kırk beş bin kişi istihdam ediyoruz Hollanda'da. Bu e, söylenen rakam. Şimdi e, Hollanda'da e, takriben üç yüz elli bin dört yüz bin civarında bir Türk var. E, şimdi siz bunun yüzde onunu, kırk beşi siz dörtle çarpacaksınız. Bir aile dört kişiden oluşuyor. Yani yarısını istihdam etmişsiniz bu halkın. Türk halkının, burada yaşayan Türk halkının yarısını istihdam etmişsiniz. E, dolayısıyla yani o Türk toplumu gerçekten Avrupa'ya sıkıntı değil, yük değil. Bunu anlamak gerekiyor, bunu anlatmak gerekiyor.
Halıcı, HOTİAD toplantılarında Hollanda Ekonomi Bakanı'nın yaptığı bir benzetmeyi Türklerin Hollanda'daki durumunu özetlediği için çok beğenmiş.
Siz diyor buraya misafir geldiniz. Ee, siz diyor gitmeyi planlıyordunuz. Biz de sizin gitmenizi düşünüyorduk. Düşünün diyor bir yemek masasında diyor ki kişi oturuyor karşılıklı. Ne misafir kalkıp gidiyor ne de bizim beklediğimiz oluyor diyor.
Artık kabul edelim ki siz misafir değilsiniz. Biz de sizin gitmenizi beklemiyoruz. Birlikte yaşamayı öğrenelim diyor. Aslında bu çok kısaca bu hikayeyi özetliyor.
Hollanda'da gıda sektöründeki Türk girişimciler uygun fiyat ve yüksek kalite ile fark yaratıyor.
Bu e, sektörde çalışan, bizim işimizi yapan arkadaşlara, e, arkadaşlar e, iyi ki var diyorum ben onlar adına. Çünkü eğer bu yabancı firmalar olursa onların kar marjları çok yüksek. Ve o bu işi yapan inanın on dört saat on beş saat çalışıyorlar. Bazıları sabah, sabah öğlen iki üç gibi açıyorlar, sabahlara kadar çalışıyorlar. Şimdi bu arkadaşların ben e, bu çalış bu tempoda çalışmalarında ka- kazandıklarının karşılığını aldıklarını düşünmüyorum. E, şimdi e, bunların kazanabilmeleri için e, ürünleri çok uygun alıp e, satabilmeleri gerekiyor. Biz bu anlamda toptancı olarak bu, bu sektörü koruyoruz. Türk toptancılar olarak.
JILPAQ, mesleki eğitime ve Türk gençlerin iyi yetişmesine önem veriyor.
Bizim okullarla yapmış olduğumuz anlaşmalar var. Stajyer öğrencileri burada çalıştırıyoruz. Ee, onlar burada e, kimi muhasebe alanında, kimi e, magazin e, dediğimiz alanda e, ürünleri tanımak, onları e, yerleştirmek. E, okuduğu bölüme göre e, biz burada onlara staj imkanı sunuyoruz. Türk gençlerine yabancı firmalar e, duyduğum kadarıyla aldığım bilgiler doğrultusunda e, imkan tanımıyorlar. Sınırlı imkan tanıyorlar ve dolayısıyla gençlerimiz staj imkanı e, bulamıyorlar. Ben buradan bütün e, değerli iş adamlarımıza e, sesleniyorum. Yani bu gençlerimize sahip çıkalım.
JILPAQ grubun müşterilerinden biri de Mevlana Etli Ekmek Salonu. Salonun işletmecisi Talha ve Mustafa Şekerli kardeşler JILPAQ grubun ürünlerinden çok memnun.
JILPAQ'tan alışveriş yapıyorsunuz. JILPAQ'tan memnun musunuz?
dört sene beri JILPAQ'tan alışveriş yapıyoruz. Eti çok mükemmel. Çok mükemmel eti var. Ee, değişilmez yani.
JILPAQ'ın servisi nasıl?
E, servislerinde de çok memnunuz. Biz dört yıldır oradan alışveriş yapıyoruz. Yani dönerimizin on kilo takıyorduk, on beş kilo oldu, yirmi kilo oldu, yirmi beş kilo oldu. Şu anda yetiştiremiyoruz yani. E, servislere de her zaman bir şey olduğumu, bir eksik olduğumu her zaman servisleri mükemmel yani. Çok memnunuz.
Den Haag'daki Pizza Marino'nun sahibi JILPAQ'ı tercih etmiş. Cav'a göre JILPAQ ürünlerinin yaygınlaşmasının nedeni grubun İslami usullere göre ve kaliteli ürün satması.
Siz e, JILPAQ'tan tedarik yapıyorsunuz bir takım ürünlerinizi, memnun musunuz?
Ee, bir takım değil de e, genelini JILPAQ'tan alıyoruz haftalık olarak. Ee, tabii ki memnunuz. Tabii birkaç e, toptancıyla da ilk başlangıçta e, çalıştık ama JILPAQ'ı seçtik. En önemlisi bizim için helal ürünler satması. Biz de müşterilerimize helal ürünlerle pizzamızı yapıp yedirmemizi istiyoruz. Onun için e, JILPAQ'ı seçtik ve kalitesinin falan onlardan çalıştıktan sonra iyi kaliteli e, mal ürünler verdiğini biz gördük. Devamlı onlarla çalışıyoruz.
It's all around the world, just la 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 la. And everybody's singing.